Sevgili çocuklar, yeni bir dersimizde daha birlikteyiz. Bu dersimizde teknolojileri öğreneceğiz. Teknoloji olarak kullandığımız araç gereçler neler? Hayatımızı kolaylaştıran, bizlerin daha hızlı ve rahat yaşamamızı sağlayan, bilgiye daha iyi ve hızlı bir şekilde ulaşmamızı sağlayan teknolojileri tanıyacağız. Çocuklar, bana teknolojilerin isimlerini söyler misiniz? Kullandığımız teknolojik araçların isimlerini. Evet Beyza.
Öğretmenim, benim babamın arabası var ve bu araba sayesinde her yere kolaylıkla gidebiliyoruz.
Evet. Eren.
Öğretmenim, benim bir bilgisayarım var ve internete bağlı. Bilgi edinmek için internetten yararlanıyorum.
Başka hangi teknoloji araçlarından bahsedebiliriz? Furkan.
Öğretmenim, yurt dışında yaşayan teyzemle bir iki yılda görüşebiliyoruz. Ben onu çok özlüyorum. O zaman da telefonla hasret gidermek için gideriyorum. Sesini duymak.
Hoşuna gidiyor değil mi? Demek ki teyzeni çok seviyorsun Furkan. Evet, başka? Kim söylemek istiyor teknoloji araçlarının isimlerini? Burak.
Öğretmenim, sizin söylediğiniz teknolojileri annem de kullanıyor. Ayrıca buzdolabı, bulaşık, çamaşır makinesi, blender, rondo, tost makinesi de kullanıyor. Annem işlerini artık daha hızlı ve daha kolay yapabileceğini söylüyor.
Evet. Eskiden çocuklar ocaklar vardı. O ocaklara odun taşı, yak, ondan sonra tencereyi üstüne koy, yemek yapmaya çalış. Saatlerini alıyordu annelerin. Ama şimdi öyle mi? Hemen fırının, ocağın düğmesini açıyoruz. Ateş var. Bir güzel yemeklerimizi kolaylıkla yapıyor annemiz ve bize kısa sürede yemek hazırlayabiliyor. Masalarımızı hazırlayabiliyor. Evet çocuklar, şimdi sizlerle bir oyun oynamak istiyorum. Siz de ister misiniz? Kullandığımız, günümüzde kullandığımız teknoloji araçlarını bu şekilde başlıklar altına toplayalım diyorum. Okur musunuz? Ev aletleri, evet. Ev aletleri neler? Ulaşım, üretimde kullandığımız araçlar neler? Eğitimde kullandığımız araçlar neler? Sağlık alanında ve ulaşım alanında kullandığımız teknoloji araçlarımız hangileri? Ve iletişimde kullandığımız araçlar hangileri? Bunu birlikte karar vereceğiz. Şimdi Beyza'cığım bana yardım eder misin?
Önce yerleştiriyoruz. Okuyun yerleştirdiğim başlığı.
Ulaşım.
Evet.
Eğitim. Üretim.
Ve
Ev aletleri.
ev aletleri. Çocuklar, bu başlıklar altında kullandığımız teknolojik araçlar. Şimdi arabayı biz hangi dalda kullanıyoruz? Ulaşım. Beyza'cığım basar mısın?
Ulaşım.
Evet. Traktörü?
Ulaşım.
Ulaşım ve üretim.
Üretim.
Beyza karar versin.
Üretime yazalım, koyalım.
Evet. Robot. Robotu ev aletlerinde kullanıyoruz. Doğru mu Beyza?
Evet öğretmenim, ev aletleri.
Fırın yine aynı şekilde ev aletlerinde kullanıyoruz. Bilgisayarı
Eğitim.
eğitim ve iletişim alanında kullanıyoruz.
Eğitim.
Eğitim alanında VCD'yi kullanıyoruz. Evet. Tepegözü
Eğitim.
eğitim alanında kullanıyoruz.
Eğitim.
Sağlık alanında kullanıyoruz. Kim kullanıyor bu aracı? Doktorlar kullanıyor. Evet, röntgeni
Sağlık.
sağlık alanında kullanıyoruz. Yerleştirirken söyler misin Beyza?
Tabii.
Evet. Biçer döveri üretim alanında kullanıyoruz.
Üretim. İletişim.
Tren nerede kullanılıyor? Ulaşımda kullanılıyor. Evet.
Yine ulaşım. İletişim.
Televizyon, iletişim, faks,
İletişim. İletişim.
telefon
İletişim.
ve
İletişim.
ulaşım alanında kullanılıyor. Evet Beyza'cığım, söyler misin bize?
Başlıkların altında hangi araç gereçlerin olduğunu.
İletişimde televizyon, faks makinesi ve telefonu kullanıyoruz.
Çok güzel. Arkadaşınızı dinliyor musunuz?
Sağlıkta steteskop ve röntgeni, ulaşımda araba, tren ve otobüsü, eğitimde bilgisayar, eğitim CD'si ve tepegözü, üretimde traktör ve biçer döveri, ev aletlerinde ise robotumuzu ve fırınımızı kullanıyoruz öğretmenim.
Evet. Evet, çok güzel. Oturabilirsin. Teşekkür ediyorum. Evet çocuklar. Günümüzde kullandığımız teknolojik araçlar bunlar. Peki bunlar yokken ne kullanılıyordu? Beyza?
Öğretmenim, eskiden ışıklar kesilince büyük annelerimiz ve büyük babalarımız şinanaylar, lüksler kullanıyormuş ama şimdi ise ışıldaklar kullanıyoruz.
Evet çocuklar. Şinanay'ın ne olduğunu bilen var mı?
Hayır.
Bilmiyor musunuz? Şimdi bakın, bir cam kafesin içinde yanları açık ama ortaları cam. Cam olmasının sebebi rüzgar gelip ışığın sönmemesi. Bu şekilde bir düzenek var. Burada gaz var. Ve burada fitili var, yakılıyor. Bir mum kadar ışık veriyor. Ve üstünde de böyle bir kolu var. Tutuyorsunuz ve gideceğiniz yere taşıyorsunuz. Çocuklar, eskiden elektrik olmadığı zaman bir yerden bir başka yere gitmek tabii ki zor. Diyeceksiniz ki öğretmenim o zaman el feneri varmıştır, pilli. O da yok. Sadece gazı yakıyorlar ya da ellerine çıra alarak çırayı yakıyorlar. Çıra da ağaçların böyle yağlı kısmı. Çok güzel yanar, çam özellikle. Evet, onları kullanıyorlarmış. Ama şimdi öyle mi? Azıcık azıcık ışığa asla razı gelmiyoruz. Mutlaka ne olacak? Odamız komple aydınlanacak ya da her şeyimiz olacak. O zaman da ışıldakların akülerini dolduruyoruz ve aydınlatmayı bu şekilde sağlıyoruz. Evet, başka? Eren?
Öğretmenim, eskiden elektrik yokmuş. Elektrik olmayınca çamaşır makinesi de yokmuş. Köylerin ortasındaki bir çeşmeden bakraçla su taşınırmış. Köylü kadınlar toplanır, imece usulü ile çamaşırlarını yıkarmış.
Evet Eren, çok güzel bir konuya değindin. İmece usulüyle çamaşır yıkamak. Çocuklar, eskiden insanlar karşılaştıkları zorluklarda birlik ve beraberlik içinde olurlarmış. Komşu bilinci varmış. Yani bir zor gününde komşuna gidip ondan yardım istemeyi bilirlermiş. Halbuki biz şimdi öyle miyiz? Apartmanımızda yanımızdaki komşudan haberimiz yok. O devirde Elektrik yok. Terkos gibi musluğunu açıp su da yok evde. Ne yapacaklar? Ellerine kovaları alıp, bakraç dediğinizde o zaten bakırdan yapılmış bir kova. Gidiyorlar dere kenarına ya da bir çeşmeye, bayağı uzun bir yol. Oradan dolduruyorlar sularını, eve getiriyorlar, kaynatıyorlar ve komşularını çağırıyorlar. Gel bana yardım et diye. Çünkü biliyor ki komşusu da kendi zor gününde, kendi çamaşır gününde o da ona yardım edecek. Ve böylece aralarında birlik ve beraberlik var. Aslında çocuklar, teknolojinin gelişmesi çok güzel bir şey. Ama bazı değerlerimizi de yok etti. Öyle değil mi?
Evet.
Komşuluk, dostluk, arkadaşlık, yardımlaşma, paylaşma, bunlar artık günümüzde o kadar da önemsenmiyor. Evet. Elektrik yokken ne yapıyorlardı? Ellerinde yıkıyorlardı. Sonra elektrik geldi. Çamaşır makineleri merdaneli çıktı. Sonra otomatik çıktı. Şimdi yarı kurutmalı çıkıyor ve sürekli de teknoloji değişiyor. Peki başka? Berat?
Haberleşme eskiden mektupla oluyormuş. Mektup da gideceği yere aylar sonra ulaşıyormuş. Şimdi ise telefon, televizyon, internet kullanarak haberleşmede hız ve kolaylık sağlanmış.
Eskiden askerdeki bir oğluna anne ya da eşine mektup yazıyordu. Aylar sonra cevap alıyor. Öldü mü kaldı mı ne oldu? Tabii ki merak ediyorlar. Çünkü insanız, yakınımızdakilerden haber almak istiyoruz. Şimdi öyle değil. Telefonun bir ucunu açıyoruz. Aa diyoruz, alo nasılsın, iyi misin falan filan. Sesini de duyuyoruz. Hasretimiz böylece yok oluyor. Bunun bir eksi yönü de oldu bizim için. Eskiden görmediğimiz insanlara bayramlarda olsun gidebiliyorduk çocuklar. Değil mi?
Evet.
Akrabalarımızın ziyaret ederek onların hatırlarını soruyorduk, gönüllerini alıyorduk. Ama şimdi telefon ettim ya, ne olacak? Bu kadarı yeter düşüncesine sahip olduk. Bazı duygularımızı kaybettik. Değil mi?
Evet.
Akraba duygularımız vardı mesela, akrabaya saygı, bayramlaşma değerlerimiz vardı. Bunların çoğunu da bu teknolojiler sayesinde azalttık ya da kaybettik. Eskiden annemize babamıza bayramlaşmaya giderken şimdi diyoruz ki hadi tatile gidelim. Biz çok yorulduk. Hadi şimdi biraz tatil yapalım, sonra bir ara telefonunda bayramını kutlarız. Öyle demiyor muyuz?
Evet.
Evet, öyle diyoruz. İşte yararı da var demek ki teknolojinin, bir ölçüde bizim açımızdan zararı da var. En azından kültürel değerlerimizin bir kısmında böylece kaybetmiş oluyoruz. Evet çocuklar, başka bir şey söylemek isteyen yoksa ben size şunu söyleyeceğim. Teknolojilerin dününü ve bugününü anlattık birlikte. Bir de bunu gözümüzle görelim mi?
Evet.
Arkadaşlarınız Koç Sanayi Müzesi'ne gitmişler. Teknolojilerin dününü ve bugününü görmek için biz izleyelim, biz de onlarla birlikte öğrenelim.
Demin gördüğümüz arabalardan daha eski arabalar da varmış.
Evet.
Evet. Modeli de 1919 model.
Arkadaşlar şu arabaya bakalım mı? Çok eski.
Evet.
Buradaki kolu ne işe yarıyor acaba?
Motoru çalıştırmaya yarıyormuş.
Arkadaşlar bakın, bu buharlı bir araba.
Evet. 1898 model.
20. yüzyıla girerken otomobillerin 3 adet birbiriyle yarış halinde olan güç kaynağı varmış. Benzin, elektrik ve buhar.
Arkadaşlar bakın, bu sanırım bir lokomotif.
Hayır, bu bir seyyar buhar makinesi.
1872 yılında piyasaya sürülmüş.
Başlıca kullanım alanı erozyonu önleyici tarımmış.
Arkadaşlar bakın, bu da bir buharlı traktörmüş. Bu bir yangın tulumbası. Eskiden itfaiye arabaları yokken bunlar kullanılırmış. Bakın bir kanı.
Eskiden arabalar yokken kanı gibi bu tür araçlar kullanılıyormuş.
Aa arkadaşlar, bu nedir?
Çok değişik bir taksi.
1800'lü yıllarda kullanılıyormuş.
Arkadaşlar işte bisikletlerin bölümüne geldik.
En eski bisikletlerden en yeni bisikletlere kadar var.
Acaba bu eski bisikletlere nasıl biniyorlardı?
Evet çocuklar, dünden bugüne teknolojik araçlar. Gördüğünüz gibi çocuklar, şimdi biz onlara bakarken, ne kadar da gelişmiş. Şimdi ne kadar hızlı arabalar var diyoruz, değil mi?
Evet.
Bundan ta 20 yıl sonra, 30 yıl sonra, belki 50-100 yıl sonra bizim kullandığımız teknolojik araçlara da aynı şeyleri söyleyecekler. Teknoloji çok hızlı gelişiyor ve biz bu hıza ayak uydurmaya bir şekilde mecburuz. Peki çocuklar, bilgi edinmek için nerelere başvuracağız demiştik. Görüyorsunuz, eğitimde ne var? Bilgisayar var. VCD, Tepegöz var. Özellikle bilgisayar ve internet eğitimin önemli bir parçası. Haberleşmenin önemli bir parçası. Peki interneti kullanmayı biliyor muyuz? Sağlıklı bir şekilde bilgi edinmek için internetten nasıl yararlanmalıyız? Birlikte bilgisayar odasına gidelim. İnternetten sizinle ilgili bir siteye girelim ve bilgi edinmeyi öğrenelim. Ne dersiniz çocuklar? Olur. Hadi bakalım.
İnternette araştırmamızı yaptık. Oturun yerinize. İnternetin bizlerin bilgiye ulaşması için en kısa yol olduğunu öğrendik. Kendimizle ilgili bir siteye girerek araştırmamızı yaptık ve dersimizle ilgili neler öğrenebileceğimizi öğrendik. Bundan farklı başka sitelere de girerek çocuklar, ama size ait olan, mesela ne vardı? Fen okulu, matematik okulu, TÜBİTAK, bu tür yer sitelere girerek kitabınızdaki internet sayfasını doldurabilirsiniz. Böylece internetin sadece oyun amaçlı kullanılmayacağını, sınıflarınızda bilginizi desteklemek amacıyla da interneti kullanabileceğini göreceksiniz. Çocuklar, teknolojik araçları sizler de yapmak ister misiniz?
Evet.
Bakalım ne tür araçlar yapabileceksiniz? Bir düşünün bakalım. Ve hangi amaca hizmet etmeli yapacağınız araç? Kim söylemek ister? Burak, söyler misin?
Öğretmenim, ben uzaydan kaza anını tespit edip gerekli yerlere bildiren bir uydu yapmak istiyorum. O zaman insanlar kaza yaptığında ambulans hemen oraya ulaşabilir.
Evet Burak, demek ki televizyonda haberler seni çok etkiledi. Çünkü kaza esnasında ambulans daha gelmedi mi diyen insanlar var, değil mi? Ya da ambulansa hemen haber verin diyen insanlar var. Arkadaşınız buna gerek kalmadan uzaydan kaza anı belirlenecek ve ambulans hemen o sırada oraya ulaşacak. Güzel bir proje bence. Başka? Bu projeye başka bir şekilde katkıda bulunmak isteyen ya da farklı bir projesi olan. Evet Beyza.
Öğretmenim, ben doğal afetlerde kilitlenmeyen bir haberleşme ağı kurmak isterdim.
Kurmak. Evet, çok güzel. Arkadaşınız da depremde ne olmuştu? Böyle telefonlar kilitlenmişti. İnsanlar yardım çağrılarına cevap veremez olmuştu. Ondan sonra ne oldu? Akrabalarına haber veremedi. Uzun bir süre telefonları kullanamaz olduk. Böyle bir durumda hiç kilitlenmeyen bir ağ gayet güzel bir proje bence.
Başka projesi olan var mı? Eren?
Öğretmenim, ben de trafik kontrolünü sağlayan otomatik bir araç yapmak isterdim. İnsanlar bundan sonra kaza yapmasınlar diye.
Harika Eren. Tabii ki trafik kazaları ülkemizin en önemli sorunlarından bir tanesi. Bu sorunun da ortadan kalkabilmesi için değişik projelere ihtiyaç var. Neden olmasın Eren? Değil mi? Peki çocuklar, projelerinizi asla unutmayı denemeyin. Araştırın, geliştirin ve kendinize uygun, belki de ileride sizin projelerinizi kullanacağız. Bu hayalinizde oluşan projeleri araştırarak, geliştirerek gündeme getirmeye çalışın ve kendinize yeni hedefler belirleyin, yeni projeler belirleyin. Belki günün birinde sizlerin projelerini karşımızda göreceğiz teknoloji olarak. Neden olmasın? Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın.